Ya yeter, bana saldırma artık.
Geliyorum geliyorum dayanın.
Ya hadi ya, gözünüzü seveyim, ne olur bak delireceğim ya, delireceğim.
Abi delireceğim, dört kişi arkada bir kişiyle uğraşıyorsunuz.
Abla senin Aatrox'u beklemen lazım, onun önden gitmesi.
ya.
Gülşen amca.
Eh.
Tam sekiz kişi oluyoruz ya Doğan'la Parso gelirse.
Hayır.
T F T mi girsek? Tamam.
Ne lan?
Tırmala lan bunu. Tırmala.
Gördünüz. Şahitsiniz, bana tokat attı. Oğlum var ya. Gel lan. Gel lan. Hadi lan. Pati fight lan.
Kaykıl Ayşenur. Kaykıl Ayşenur.
Önce göbeğime Bak.
Göbeğimi çek.
Göbeğim
Ya yiyor, yiyor, yiyor. Ondan sonra göbek yaptı.
Göbek bebek yok abi.
Yok, çekmiyor şey.
Kanıt.
Sal, sal.
Saldım.
Sal, sal. Sal, sal. Ha, göbek.
Abi şurada şortum var, bir dakika, o şortumu benim yani.
Benim de kemerim var kardeşim.
Yani şeyle alakası bile yok. Bayağı yok yani. Kimse kusura bakmasın.
Tabii, Tabii,
Bakın.
Aynen aynen. <laughs>
Ulan Gülşen abla ne kilo almış ya.
Ya almış işte diyorum ben, inanmıyorlar. Zaman olmuyor. Şaka oynuyor. Kızım rahat dur.
Ya işte işini bitirdikten sonra diyorum ya, hızlı bitirirsen hızlı çıkarsın.
Öyle tabii de şimdi mesela benim e, onda çıkış, çıkış yapmam lazım. on yazıyor. Ama kasa kapat. üç tane kasa var mesela. Kasa kapat. Arkaya e, dosyaları işle. Ne bileyim mağazayı kontrol et. Sonra elektriği kapat. Alarmı kur falan derken benim on beş dakikamı yirmi dakikamı yiyor. Bazen yarım saatimi yiyor. Her gün yarım saatte nereden baksan güzel aya vur. <laughs> Berk Bey gerçekten. Git lan buradan.
Ablasını atladım abi.
Berk abi dümdüz indi.
Abla.
Kardeşim dün zehri verdin, tamam mı? Bu halk, bu millet senden minyon tişörtünü giymiş bir şekilde Fotoğraf bekliyor.
Tamam. Bekleyin, Bir dakika.
Nerede?
Bekleyin lan, bekleyin.
Bu kadar olmaz ki ya.
Hayır, kamera karşısında değişeceksin üstünü.
Oha! <laughs> Hocam bana burada yayının akışını artı on sekiz yaptırmayın rica ediyorum yani.
Anlamadım. Ne
Etiketimiz aile.
Kameranın önünde değişecekmişsin abi.
Ya eşitlemek için yani Doğan ablan için değil. Kurt bakışlarında hayat buldum.
Meşgul adam.
Kurt bakışlım Gülşen abla.
Kim o, ben miyim kurt bakışlı?
Evet.
Alakası yok.
<laughs> Au! Bu arada alakası yok, evet, kurt gibi bakmıyor.
Ya Göktürk şimdi sen bu dereceye çökmeye çalışma da.
Türk abi değildi ya.
Ya değildi bu arada.
Biraz Varsa ünlem drop yazar atlar yani.
Hande Yener mi? Ne oldu canım abla gibi severken.
Gülşen Peki Gülşen abla.
Bak her şey
Oha,
oha.
nasıl tersine
doksan sekiz altmış üç.
Hayatımda bu kadar kapak olmadım. Oha.
Abla değil değil.
Onur abi.
Değil.
Kızım ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun deli manyak? Deli manyak şapşal.
Çevrende insanlar var, gülüyorlar, sonra garip bir şekilde kendilerini öldürüyorlar. Gülme. Abla gülme.
Eğilip gülme. Kurban olayım lan.
Ananı avradını.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Beklemiyordum, beklemiyordum. Ya kes.
Öndeki, öndeki gıcık herif yavaş yavaş gidiyor, tamam mı? Sen de direksiyonun arkasında bulunan kola abanıyorsun. Çekil.
Kor, korna.
El freni. El freni.
Lan
Fren, el. Gaz.
Lan direksiyonun arkasında fren mi var ya?
arkasında el freni diyor ya.
Ne Selektör.
Selektör kardeşim.
Selektör. Abanıyorsun de abanı, abanıyorsun deyince çekip hani böyle inersin ya.
Ya freni abanırsın ya selektör.
Ondan şey.
Delireceğim ya.
Okyanuslarda olur. Ee, böyle Yok yok c- canlı değil, canlı değil.
Balina, balina.
Ee, hani kasırga gibi.
Olay
Kasırganın okyanus versiyonu.
Ha, çukurlar mı? Çukur.
Aynen aynen. Onun adı ne?
Ay hatırlamıyorum.
Nasıl coğrafyacısın sen ya?
Allah'ım.
Delta, ova, ova. Delta
Şey gir. Neydi?
Lan delta ovası okyanuslarda olur. Girdap, girdap gibi diyorum ya.
O-
Lan kelimeyi dedi zaten.
Girdap.
Ne gibi? Ne gibi?
Kelime o kelime.
Özür dilerim.
Özür dileme.
Girdap gibi diyorum. Direkt girdap zaten. Ee,
altmış bin mi dedim? elli bin T L olur dedim.
Herkes-
Daha uygun olsun dedim. İyi yapmış mıyım?
Kimse aynı anda olmuş.
Ne yapmış mı?
Şu bir şeyleri inşa etme animasyonları çok güzel değil mi ya?
Six months later.
Eyvallah. Yok ya.
Sen elini yıkadın mı? Elinle limon sıkıyorsun içine.
Tabii şu an elimi dezenfekte ediyorum.
Ya.
İşte o yüzden. <laughs> E, şerbet tenceresi hareketimi yapıyorum. İçine doğru attım. Berk Bey. Anladın ha?
Hadi cevap ver.
Anladın.
Hadi. Hadi ya.
Göstereceğim ben sana burnunda.
Hadi.
Bilmem nesini de. Ağzıma sok ağzıma. Yufkayı.
Hayır. Yufkayla hareket çekiyorum da gözükmüyor ya, o yüzden çekiyorum.
Allah Terbiyesiz.
Hadi.
Kendi sansürünü kendi uyguluyor adam.